Acele işe şeytan karışır demişler, acele etmemek lazım. Hiçbir işte. Sonrası böyle olabiliyor.
Это скорость.
胖头，哎呀！
Oh my God, Scooby.
Hold it steady for me. Hold it steady. Hold it steady. Hold it. Hold it steady. Hold it.
Kolay gelsin Ayşe teyze, süt almaya geldim ama Ayşe teyze dikkat et be, eyvah gitti kadın be ama.
Bazılarına iyilik yapmayacaksın, onlar bunu kendi alanlarına müdahale olarak algılayabiliyor demek ki.
Kolay gelsin Ayşe teyze, süt almaya geldim ama Ayşe teyze dikkat et be, eyvah gitti kadın be aman.
Tamam, düşmanı alt ettin ve onu yiyeceksin de niye işkence ediyorsun? Bu psikolojik suça girer. Ayrıca nimetle oynanmaz.
有人说。
Her zorluğun bir çözümü vardır. Belki çözüm de kolay değildir ama yine de diğerine oranla daha keyifli hale gelir. Biraz düşünüp bulmak lazım tabii. Hayvanlar kendi aralarında kesinlikle konuşuyor. Hatta kendi dilleriyle anlaşamayınca diğerinin dilini de kullanabiliyor. Alın işte, bu da kanıtı. Bu manzarayı bir yerden hatırlıyoruz evet. Yani sıcak ülkeleri seven leyleğin baca dumanına sığınmasını anlarız da pozun bizim hafızamızda başka yeri var.
Evde evcil dostlarınızla birlikte yaşıyorsanız eşyalarınızın ömrünün kısa olduğunu bilmelisiniz. Vurup kıranı da var, böyle kemireni de.
Pega o siri, pega o siri.
Adına şarkılar yazdığınız martıyı görün istedik. Önce kurbanının savunma şansını yok ediyor, sonra da gagasıyla etkisiz hale getirip yiyor.
Rapaz, o bicho arrancou as pernas do siri. Matou o siri. Ixi.